Arkadaşlar yeni ve evet yani abicim sezon mesela yedili mi gizemli örgüt mü? Siz karar verin. Yani mistik mağarası. İşte orası gizemli örgüt. Yani gizemli örgütten. Peki yedili de sığınaktanlar yani. Mesela kuruş. Kuruş yediliden çünkü neden? Bak. Bende var. Bende var mesela. <laughs> Ya maça girdik. Bir kişi izliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar paradigma geliyor. Mesela arkadaşlar yedilinin bütün roketlerin sebebi böyle neden uzaya yolluyor? Çünkü paradigmaya konu sağlıyor. Yani paradigma gelecek ya işte. Mesela ikinci roketi gizemli örgüt sabote etti. Gizemli örgüt sabote etti abi. O zaman yani bu işin gizemli örgüt, yani şu anda gizemli örgüt var. Bir de o zaman bu mekanı anlaşılıyor ve o zaman robot vs canavar geliyor. Bunu da yani bu revenge işte. Ve burada şöyle heykellerdeki yeri var ya, işte orası canavar kemiği. Canavar kemiğiyle bastırılıyor. Mesela burası eskiden karanlığın mekanıydı. Şimdi neresi oldu? Burası artık gizemli örgüt. Şu sembolden anlaşılıyor. Bir de şu güneşi kapatayım be. İyi oynamam. Arkadaşlar pardon. Biraz daha iyi hazırdı. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuraya bir atlayalım. Ve buraya da tokat. Ve buraya da fethetmemiz başlasın. Şimdi burada çetin var arkadaşlar ve bu çetin var yani baya baya zayıf ve böyle böyle tarımalısı var. Ama eşsiz yani. Şimdi Çetin tayfa paketine gelinecek deniliyordu ama gelinmedi. Onun yerine ne geldi? Gönül Çelen geldi. Belki Nisan paketinde gelebilir.
Şimdi bak, gizemli örgüt muhafızı. Bu muhafız yani sular biliyorsunuz bazı <laughs> sular boğuldu şu an. Yani tepe taklak oldu. Olduğu için boğuldu maalesef. Ama bazı gizemli örgüt muhafızları da kurtarmış olabilir. Çünkü o lider, yani lider adı Ceno. İşte Ceno Fortnite'e geleceği için yani ya gizemli karakteri ya da ne bileyim yani son karakteri mi gelecek belli değil. Hani baş karakteri Thor gelmişti ikinci bölüm dördüncü sezonda. İşte bu bir kanıt. Ama işte sorun şu ki Fortnite bize hala event getirecek mi işte? Yani ondan da sağlanabiliriz. Mesela Gizemli Örgütü neden böyle bu aletle kazmak istiyor yer altına? Söyleyin. Neden? Çünkü deprem olacak. Aynı eski sezonlar gibi depremler oluyor. Bir de yine doğal afet çıkmıştı. Hani normal doğal afetler şimşek. Aa bak bak bak. Küçük enişte gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Sana eğitim sağ. Al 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 al. Sen burada değilsin. Ya. Ha, abicim. Allah sen nasıl gelirsin? Evet. Bir de bazılarınız da biliyordur. Şöyle. He. Eskiden kasa açma yerleri gelmişti. Hepiniz biliyorsunuzdur. Yani ondan sonra kartını alırdı. İşte aynı böyle olmuş. Ama neden ikinci bölüm? Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Naomi Osaka videosunda duyduğunuz gibi arkadaşlar. Osaka'nın trailerında helikopter vardı. Helikopter gelebilir vallahi. Abi bu sefer helikopter gelebilir. Çünkü neden? O trailer'da helikopter vardı zaten. Neyse şimdi biz Çetin'i öldürelim. Paradigma. Abicim. Ne haber? Aa! Nasıl? Nereden dedim? Nereden dedirsin? Çetin abi.
Nasıl? Oha, araba gibi gitti. Çetin abi yalvarırım. Ya git. Abicim bak. Başka ne olacak abicim bak. Böyle böyle böylesin abi. Tamam. Aldık. Şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar burada görüntü kaybolmuş mudur yani ben yani bazı yani canlı yayınlarımızda hep görüntü kayboluyor. Neden kayboluyor ben de anlayamadım. Ama internet nedeni. Ha? Ya dur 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 abicim, konuşabiliriz. Çek bu ile vallahi ile. Abicim ya, şu vampiri o yüzden istemiyorum burada. Neyse arkadaşlar, 7'de de zaten yani bilim insanı bu mesajları da getirmesi de zaten bu da bir doğaldır. Bir de bilim insanı hep paradigmadan bahsediyor. Yani paradigma içerik mağazasındaki bir tane karakter, yani yedili. Bu yediliyi direkt Fortnite adasına çağırmaya